10 yıldır aralıksız aslında dizi yapıyorsun. Nasıldır bu sektör?
Yani çok tatlı şeyler de söyleyemeyeceğim. Tabii ki çok zor ve çok yorucu, çok yıpratıcı ama bir taraftan da çok öğretici. İnsanın ne olduğunu <laughs> öğrendim. Bir dizi oyuncusu olmayı kovalamadım yani.
Hı hı.
Tesadüfen işte çocuk oyununda keşfedildim ve bir anda dizide oynamaya başladım. Ben 26 saatimi sette geçirdiğimi biliyorum. Hiç durmadan, nefes almadan, sürekli oynayarak, sürekli up bir enerjiyle. En korkuncu reyting kaygısı.
Hı hı.
Aylarca çekiyorsun, çok zor koşullarda çekiyorsun ve sonra yayına giriyorsun, diyorlar ki hadi bakalım reyting ve başka işlerin, o işten para kazanan, ekmek kazanan başka insanların üstüne çıkmayı diliyorsun. Eğer başarılı olamasan da bu sefer yani o başarısızlık haliyle ve işte hadi şimdi ne yapacağım, önümde ne var artık şeyiyle, psikolojisiyle baş etmek de zaten çok zor bir şey.
Zor.